Herkese selam. Bakalım bugün aklınızdaki kişi gerçekten ne durumda? Kartlarımızı seçelim. Evet, aklınızdaki kişi şu an bir iyileşme, şifalanma seviyesine gelmiş. Çok popüler zamanlar geçiriyor ya da sizi e, bu ara gerçekten yıldızı çok parlak olarak gördü. Yani burada gerçekten çok popüler biri olabilirsiniz. Fark ediliyorsunuz. Evet, şu an aklınızdaki kişi İmparator kartıyla gerçekten kalıcı bir ilişki isteyebilir. Aynı zamanda bu ilişkiyi de yönetmek isteyebilir. Şu an ne durumda? Evet, yeni fırsatları kolluyor olabilir. Yani şu an yeni olarak gerçekten bir şifalanma döneminde, iyileşme döneminde aklınızdaki kişi ve yeni bir ilişki istiyor ya da yeni bir e, ortam olabilir parayla ilgili ya da aşkla ilgili burada daha kalıcı adımlar istiyor. Evet, para konularında da şanslı ve kalıcı bir ilişkide. Parayla ilgili de güzel haberler onun için şu an çok aydınlık bir durumda. Evet. Evet, sizi de çok değerli buluyor. Yani burada karşılıklı tılsım şövalyesiyle tılsım kraliçesi. Yani sizin yaşınız ondan büyük olabilir. Ya da sizi daha olgun görüyor. Aklınızdaki kişi şu an ne durumda diye sorduğumuzda yeni bir fırsat, yeni bir kapı, uzun süreli bir mutluluk tılsım asıyla evrenden gelen güzel bir başlangıç istiyor. Yani aşk hayatıyla ilgili, bu sizinle ilgili olabilir. Yani sizin ışıltınız onu çok etkilemiş. Burada bakın ara ara öfkelenebilir. Belki bu imparator kartıyla aklınızdaki kişinin gerçekten burcu burada Koç burcu olabilir, yükselen burcu olabilir. Ve tılsım asıyla yeni bir ilişki istiyor. Yani burada kalıcı bir ilişki istiyor. İşle ilgili de parlak dönemleri olabilir. Aklınızdaki kişi şu an gerçekten çok şanslı bir dönemde. Evet, diğer kartlarımızla destekleyelim. Bakalım şu an ne durumda aklınızdaki kişi. Evet. Yani burada aklınızdaki kişi bir ilişkiyi bitirmiş olabilir. Bakın mezar kartımız çıktı. Yani burada güvenebileceği çapa kartıyla artık kalıcı bir ilişki istiyor. Daha güvenebildiği bir kişiyle bir yolculuk istiyor. Yani burada hayatınızı değiştirecek bir teklif de edebilir. Yani bakın burada aslında evliliğe çok zor evet diyen biri ama yani sizin çok değerli olduğunuzu söylüyor. Tam da tılsım kraliçesinin altına alyans yüzüğümüz çıktı.
Yani bir mutluluk, bir evlilik isteyebilir, ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak isteyebilir. Bakın bir yolculuk, bir tatil istiyor yani sizinle burada. Farklı bir çevre, farklı bir çevreye taşınmak isteyebilir. Yani burada gerçekten kolay kolay evet demeyen birisi aklınızdaki kişi. Ama bir ilişkisi bitmiş olabilir. Evet, burada bir şeyleri bitirecek. Bir dönem bitiyor artık, parlak. Artık bitmesi gereken bir dönemi bitirecek ve yeni bir dönem başlıyor. Bu da şanslı bir dönem olacak. Yani burada seçeceği kişi siz olabilirsiniz. Evet, bakın burada zaten alyans kartımızı da verdi. Şu an ne durumda? Aklınızdaki kişi bir evlilik düşünmek istiyor. Yani bir izdivaç istiyor. Çünkü bir bitiş yaşamış. Yani bu hayatında onun için çok zor olabilir. Çünkü çok zorluklar yaşamış. Yani çok acı verir çünkü mezar kartımız. Hadi bakalım toparlayalım şimdi. Bakalım sizin için hangi düşünceleri düşünüyor diye bakalım, seçelim. Ben de kartlarımı toparlıyorum. Bir yandan.